Selam arkadaşlar, bugün Among Us'un birinci bölümündeyiz. Yeni açtım hesabı ve giriyoruz. Yorumlara yazın, ikin, ikinci bölümde saklambaç mı olsun klasik mi? Ben saklambacı seçeceğim bugün. On, tamam. Balık. Aa, bir şey oldu. Ne oldu buna? Bir dakika gidip gelin. Arkadaşlar girmeyi başardım. Benim şapkam nerede? Ha, benim şapkam burada. Bu benim favori şapkam. Hadi başlatın. Ben fare bebekmişim. <coughs> Start yok mu ya? Bir şey diyor. What yok mu burada? Ha, oyun başlıyor. İki dakika oldu. Oyun başlamadı. Şimdi başlıyor. İnşallah internetim bitmez. Ne oldu ya? Ya ben yanlışlıkla yanlış yere girmişim ya. Olsun yine de bu da güzel. Kimse gelmesin. Kapıyı mı kapatacaksa? Adamlık mı? Sen adam mısın? He? Dur bari görevleri yapayım. Sakın.
Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ben. Hava gemisi. Oh be. Ben niye mavi oldum ya? Neyse, mavi de güzeldi. <clears throat> Ya kendini yaptı. Kendini oyun oyunu kim baş... Arkadaşlar oyunda bir özellik var. Eğer saklambaca girecekseniz private yapmayın. Çünkü kendiniz kendinizi seçebiliyorsunuz. Bak adam kendisini seçti. Bu mu ki oyunun yapımcısı? Yani başlatan. Ee, büyük büyük büyük. Eh. Abi. Bu sesi özlemişim. Geliyor. Bizim bana gelmiş. Aa! Öldüm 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 öldüm. Gelme gelme gelme. Aa! Gelecekse ben tek öleceğim. <clears throat> Uh, kaçtım. Efendim. Aa geldi geldi geldi. Arkadaşlar annem çağırdı, gittim ben. Gelme. Hastayım iki gündür, özür dilerim. Adam sen gel lan. Adam mısın sen? Nerede o? Salak burada ya. Selamun aleyküm. <laughs> Şaka yapacaktım, öldüm ya. <coughs> Among Us'u ben daha yeni kurdum. Fare bebek. Böyle bir isim olabilir mi? Fare bebek. Fare. Alev'in en, en sevmediği şey fare. Eğer beş yüz, beş yüz abone e, gelirse ve takipçi gelirse TikTok'ta Alev'in dediği şeyleri yapacağım. Alev temizlik takıntısı sayılır. Nerede o? Bizimki nerede? Bak bizimki burada bekliyor. Create. Aa bak dur, mor nerede? Heh. Aa yedi. Dur lan ben kendi şeyimi kendi şeyi yapacağım. Aa söyleyemedim, neyse. Shop'a gireceğim. Market. Uuu. Güncelleme gelmiş herhalde. Pardon. Güncelleme mi gelmiş? Bunlar yeni gelmiş.
Aynen güncelleme gelmiş. Hiçbir şey alamıyor muyum ben? En sevdiğim şey. Kaldırıldı mı? Yok. Ya param yetmiyor. Ben şuna bakmadım ya. Burada sanki bir tane hayvan vardı ya. Yokmuş. Bu ne? Bir şey yazıyor. A arkadaş. Aa! Bu bende hiç olmuyordu ha. Ulan Among Us, yine bir iyilik yaptım. Klasik yok. Şey olsun, tamam. Ve başlatalım. Kendimi yapmayacağım. Ee, pub- Kendimi şey yapacağım. Hani bu ee, şey vardı ya, bunun ismi neydi ya? Bu beyazdı ama duble kill'den ismi, ismi yok mu ya bunun? İsmi olsa keşke. Ben yüz aldım mı? Şundan almışım ben. Hiçbir evcil hayvanım yok. Şu kup. Aa bak alabiliyorum şimdi şu an. Bir şeyler. Ama ne alsam? Tamam şuradan başlayalım. Para yetiyor mu kulaklığa? Tamam kulaklığa yetiyor. Neyse boş olmasın. Direkt şunu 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 takayım. Ne var bende, şunu tak. Hiç kıyafete bence gerek yok. Ah. Şimdi şimdi dur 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 dur. Yeşil nerede? Bunu hatırlayan var mıydı? Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Aa, polis yapacağız maalesef. Aa bak polis yaptım direkt geldi polis. Bak polisi seven çokmuş. He. Ee, şey yapacaktım dur.
İki yaptım. Ee, altı olsun. Bu iyi bence ya böyle. Hiç hayvan almadım ben. Dur bakayım. Ee, hayvan nerede? Şu var. Başka var mı? Başka vardı. Bir tane daha vardı. Ben hatırlamıyorum hiçbir şey. Ben Among Us'u unutmuşum. Bak Venom'dan almış. <clears throat> Aa bu şey değil mi ya? Bu şey oyunundan. V S unuttum ismini. on kişi, on bir. Dur lan. Kendim yapacağım. Hile olsa da kendim yapacağım. I'm ready. I'm ready. Tamam başlayalım. Bak bir yerde yazacak. Bir yerde fare bebek diye yazacak. Şimdi ben impostor olacağım. Birazdan bitireceğim. Oynayamadık biliyorum ama yapacağım. Ha. Arkadaşlar daha yeni kalktım. Annem kahvaltıya çağıracak. <clears throat> O yüzden ilk önce bir yere saklayacağım. Çocuğum. Çocuğum. Selam. Venom abi ne haber? İki kişi. Üç. Aslında ben beklerdim. Şeye kadar. Ben beklemeyeceğim. Özledim. Hı. Nereden kaçacağım? Burada kimse var mı? Yok. Ha benim taktiği gösterecektim. Şuradan saklanmak yok. Bir dakika. Korkaklar gelin hadi.
Admin'e gittiler kesin. Admin'e gitmiş olmalılar. Başka kimse yok çünkü. Evet, admin de birisi. Gördüm. Gideceğim şeye, çabuk çabuk çabuk. Ah. Okey. Selamünaleyküm. Dört kişi. Koş koş koş. Dört kişiyi de bulamadım ya. Hadi çabuk ol. Annem beni yemeğe çağırıyor. Ah. Evet, şimdi vuracağım sizi. Birisi şeyde. Kaçamamış. Çepik. O, o iki, O iki, O iki, O ikide. O ikide. Bu dolduğundan laboratuvara geçti. Koş. İki kişi laboratuvarda. Hayır. Kaçtı ya. Admin deme. Oğlum nerede bu? Şurada mı? Ha, dropship, dropship, dropship. Seni yedim şu an. <clears throat> Yes, bitirdim. Arkadaşlar annem yemeğe ah başarılı. O S C. Aa, başarı geldi. Bir dakika arkadaşlar. Bir başarı geldi. O ne? Nereden bakacağım? Şuradan bir bakayım. Bir şey mi geldi bana? Bir başarı kazandım. Neyse, videomuz bu kadardı. İkinci bölümde daha heyecanlı şeyler olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.